Arkadaşlar tekrar merhaba. Dünkü videomuzda, birinci videomuzda araçımızla ilgili olarak suyla ilgili temaslarda neler yapmamız gerekli olduğundan bahsetmiştik sizlere. Dün bir şeyi fark ettim videoyu editleyip izledikten sonra ECU'nun nasıl çıkartılacağını size göstermemişim. Soketleri sökmüşüz. Çok basit bir iş aslında. Hani su alması durumunda şeklinde. ECU'yu artık soketlerini söktüğünüz takdirde elinizle şöyle tutup hafif sarsı sarsı şey yaptığınızda komple kendisi geliyor zaten göründüğü üzere. Bakın ben bunu çıkarttım akşam. Bir güzel kuruttum. Salladım. İçinde ne var ne yok döktüm. Şimdi hazır ECU'yu söktüğümüze göre başka bir trik vereyim size. Aracınızın ECU'sunun bilgilerinin bir fotoğrafını çekin. Neden fotoğrafını çekin diyorum? Bana sürekli olarak bu gaz pedalı potansiyometresi ve gaz kelebeğinin potansiyometresi ve gaz pedalının potansiyometresinin adaptasyon ayarı soruluyor. Şimdi araçlarda ECU'den ECU'ya bu değişiyor. Nasıl değişiyor? Kelebek potansiyometresi aşağı yukarı kendi başına ayarlayabilen bir şey. Kontağı açık bırakıyorsunuz. Zaten bir süre sonra boğaz kelebeğinin kendi kendine klapenin açılıp kapanıp kendine bir adaptasyon yaptığını biliyoruz. Ama konu gaz pedalıysa, ayağınıza bastığınız pedal karışmasın. Pedalın kendisi ise yani bu şekilde olmuyor. Her birinin farklı bir programlanma yöntemi var. Ben de mesela tam olarak emin olamıyordum ECU'mun ne olduğundan. Hemen altında kodu var. Bosch ME 7.4.4. 7.4.4 evet. ME 744 diyebiliriz. Şöyle gösterelim. Siz yine de komple bu kısmın bir fotoğrafını çekin, elinizin altında bulunsun. Çünkü gruplarda bakıyorum, forumlarda bakıyorum. Herkes elinde bir Diagbox evra ile işte bakın pedal adaptasyonu bu şekilde yapılıyor. Şunu yapmanız lazım, bunu yapmanız lazım falan filan. Ya enteresan bir şekilde herkesin verdiği bilgi bu konuda çok farklı. Meğersem durum bu şekildeymiş. Benim de araştırmalarımda bu çıktı karşıma. Her bir ECU için ayrı bir pedal adaptasyonu yapmanız gerekiyor. Yani yöntemi farklı. O yüzden başınıza gelmeden önce böyle önümüz hafta sonu biliyorsunuz, cumartesi pazar tatil, harika tatil, evde geçiriyoruz tatillerimizi. İnin arabaya, bakın nasıl söküleceğini az çok öğrendiniz. Bir sökün, bir bakın, bir resmini çekin, elinizin altında bulunsun. Araştırırken bu ECU'ya göre bakın, araştırmalarınızı yapın. Yani illa örneğin Peugeot'a bakmak zorunda değilsiniz. Bu ECU'yu büyük ihtimal tahminimce fiyatlarda da kullanılıyor. Fiat'ın modellerinde de var. Bazı ilginç, ilginç demeyelim de bir Çin malı bir araba markası vardı geçenlerde bana sordukları. Onda da çünkü bizim Peugeot 307'deki aynı Peugeot 307'mizdeki aynı 1.6 benzinli motor varmış. Onun da büyük ihtimal ECU'su aynı. Durum bu. Bu şekilde bir fotoğrafını çekin. Madem sökmenin nasıl olduğunu gördüğünüze göre artık takmanızda da bir problem yok. Ha, söktüğünüz takdirde şurada gördüğünüz bir yer var. Bu Bosch'un bazı serilerinde diyorum hepsinde değil, büyük ihtimal bunda da var. Dış ortam basınç sensörü buradaki arkadaşlar. Burayı bir elini yüzünü temizleyebilirseniz basit bir fırçayla, yani sensörün bir diyaframı var, oradan basıncı okuyabilen, çok kötü durumdaysa eğer çamurlaşma falan durumu varsa doğru bilgileri okumayacaktır. Aynen bizim MAP sensörü gibi bir sensör bu da. Diyaframlı bir sensör. Ortam basıncını okuyor. Yani Magneti Marelli tipi motor dediğimiz bir olay vardır Fiat'larda kullanılan. Onlarda MAF bulunmaz. MAF yerine MAP sensörü ve ayrıyeten bir de dış ortam basınç sensörü bulunur. Yani hem emme boğazında aracın emme manifoldunda diyelim daha doğru cümle, bir absolut manifold basınç sensör bulunur. Bir de aracın dış kısmı, dış ortam basıncını ölçen ECU üzerinde ikinci bir basınç sensörü bulunur. Ona göre işte ortamdaki hava miktarını, basınç miktarını vesairesinin hesaplamalarını, şeylerini yapar. Hadi bunu takalım beraber. Takmasında da bir şey yok. Kablolara dikkat edeceksiniz sadece. Evet. Bu kadar basit bu da. Yerine oturdu. Göründüğü üzere. Yapacağınız işlem bu kadar. Çektiğiniz zaman da geliyor zaten. BSM B5 kutumuzu zaten biliyorsunuz. Bunların da aynı şekilde yanlarında bulunan kodlarının bir resmini çekerseniz yarın öbür gün bir sıkıntı yaşamanız durumunda hemen elinizin altında kullandığınız kutunun ne olduğu konusunda bir fikriniz olur. Zaten bildiğim kadarıyla Delphi bir marka daha galiba bunu üretiyor. Bendeki Delphi'nin. Bunu da arkasını zaten açtım. İyice bir kuruttuk. Tamamen kurumuş halde. Sağ sol kırık zaten bendekinin. Artık plastikleri iyice şey hale gelmiş, kırılgan hale gelmiş. Dikkatli bir şekilde arka kapağı takacağız. Şöyle. Görebildiğim kadarıyla evet. Aynen şu kapak içe doğru geçiyor. Bunda dikkat edin arkadaşlar. Evet, kutuyu da kapattık. Sigorta kutumuzu BSM. Hem sigorta hem içinde roleler falan da var. Bunda da belirli elektrik komponentler var. İçi tamamen kurumuş durumda artık. Bunu rahat rahat götürüp aracımıza montajını yapacağız. Şimdi BSM sigorta kutumuzla, BSM B5 sigorta kutumuzla beraber Maxi sigorta kutusunu birleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım sağında solunda bir yanlış olan durum var mı? Sigortaları yerine oturtturduk. Bunları değiştirmek istiyordum aslında da pek değiştirme şansımız olmadı. Şunu da kapağını çıkartmayı başardık. Çok güzel. Tüm sigortalarımız yerinde, kıpramıyorlar. <clears throat> Şimdi şu kabloları bir uzaklaştıralım kendimizden. Hepsi bir gitsin. İşimiz yok. Göründüğü üzere şu kenarlarında, umarım gözüküyordur. Evet. Tırnaklı yerleri var. BSM sigortası maxi sigortaları o şekilde tutuyor. Bir yandan da şu delikten geçirmeniz gerekiyor. Arkasında falan bir şey var mı? Yok. Güzel. Oturtturabiliriz. Evet. Artık geçtiler birbirlerine. Artık bunu da yerine oturtturabiliriz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar basit yapılan iş. Bakalım düşüyor mu? Düşmüyorsun. Güzel. Her şey yerli yerinde. Şu ana kadar bir problemimiz yok. Bundan sonrasında Şu akü kutup başından gelen kablomuz var bilindiği üzere. Bunu bir yerine yerleştireceğiz. Bakayım, bu da bayağı bir şeymiş. Bunu bir temizleyelim ya beraber. Ondan sonra yerleştirelim. Bayağı bir leş gibi gözüküyor. Şimdi bunu neyle temizleyeceğim? Elimde en iyi bulabildiğim şu an bahsettiğim gibi ilk videoda aseton var. Aseton yanıcı bir malzeme. Zira şey de yanıcı bir malzeme. Saf alkol demiştim. Onlar da yanıcı malzeme. Çünkü o yüzden bu tarz işlemleri yaptıktan sonra direkt hiçbir şey elektrik vermeyin. Bir kurumasına izin verin. Temizliğini yaptığınız elektronik komponentin. Zaten şu şekilde olacak. Ben sadece bağlamasını yapıyorum. Evet. Şöyle vidasını tutturalım. Geçici olarak sonra sıkacağız bunu zaten. Ama sıkmayı unutmayın. Elimize sıkabildiğimiz kadar sıktık. İşin sonunda <clears throat> gözüküyor değil mi? Gözüküyor. Orayı bir anahtarla sıkacağız zaten. Şimdi ECU'nun kablolarını bir takalım. Biraz en azından kablo dağınıklığından nispeten kurtulmuş olalım. ECU'nun kabloları şu yönde geliyor. Sırasıyla takıyoruz bahsettiğim gibi. Gene de şöyle bir gördük. Temiz gözüküyorlar. Problem yok. Evet, ortadaki soketi de taktık. En son soketimizi de taktık. Görülde bir problem yok. Daha sonra bunları zaten bir tek tek kontrol edeceğiz. Geriye kaldı BSM'nin kabloları vesaireleri. Şimdi buralarda korkmayın. Niye korkmayın? Bir yerleri yanlış şeye takamazsınız. Zaten her bir soket, görüyor musunuz? Tabii haberimiz yok. Aynen. Her bir soket zaten farklı. Yani yanlışlıkla şu üçünden birini yanlış bir yerlere takamazsınız arkadaşlar. Ha yine de bu işlere kalkarken bir fotoğrafını çekin. Ha ben neyden yararlanıyorum bazen kafam karıştığında ettiğinde. Videosu olduğu için halihazırda elimde videodan yararlanıyorum.
Şöyle tam bir eşleştirelim. Eşleşti. Evet. Aşağıya doğru iterek kırmızıyı da içine sokuyorsunuz. Yani tek başına şey yapamazsınız. Aşağı ittiğinizde de girmeyecektir. Sadece kırmızıya tetiklediğinizde de girmeyecek. İki işlemi aynı anda yapmanız lazım. Koydum. Bak istediğin kadar bastır girmez. Yukarıdan şöyle biraz baskı uygulayıp kırmızıya bastınız mı çatırt girdi içine. Harika. Yeşil de aynı şekilde. Tepeden şöyle eşit bastırıp girdi. Babalar gibi tuttu. Şuradaki kaldı. Onu da soktuk yerine. Geriye sen kaldın. Seni de sokalım. Bu iş bitsin. Yalnız ben de burada kırık olduğu için işte adamlar bir enteresan antik kuntik işler yapmışlar. Şu lehimlediğim yerlerde var mı problem? Yok. Kablolarını galiba bu araç bayağı bir uzun süre yatmış. Ve kablolarımda bildiğiniz böyle fare kemirmiş gibi izler var. Enteresan izler var. Her şey yerli yerinde tamam. Kablolar yerinde. Tüm soketlerimizi vesairemizi taktık. Geriye ne kaldı? Bunun vidalarını takmak. 2 adet vidası var bende. Belki sizde 4 adettir. Yok, sizde de 2 adettir büyük ihtimal. Neyse, arkadaki vidasını sıkıyoruz arkadaşlar. Bu işleri yaparken elinize bir el feneri vesaire bir şey olursa uyduruk kaydırık daha işlerinizi kolay yaparsınız. Işık yeterli gelmiyor biliyor. Siyah renkte olduğu için her şey. Kırmadan arkadaki vidasını sıkıp evet, arka şey oldu. Çok zorlamayacaksınız bu tarz şeylerde. Çünkü artık bunun plastiği ölmüş. Eski videolarda gördüyseniz bunun başka buralarda ek parçaları da var. Ama artık yok. Şimdi iki vidasını da tutturduk. Şu parça tamamen bende kırılmış durumda. İdareten yani vidanın yarısı onu tutuyor, yarısı BSM'yi tutuyor şu an. Şunda da biliyorsunuz sıkıntımız var. Aracı aldım alalı bu şekilde. Şuraya bir kelepçe uydurmuşlar. Hadi bunu ben uydurmadım. Bunu bir yerine oturtturacağız. Daha sonrasında şurayı iyice sıkıp <laughs> aküyü yerine takacağız bakalım patlayacak mı çatlayacak mı? Evet, şu ana kadar tüm soketlerini vesairesini taktık. Akü kutup başından BSM sigortasına gelen ana beslemenin şu somununu beraber sıkacağız. Daha sonra her şey aküye takmak için, akü kutup başlarını bağlamamız için hazır hale gelecek.
Bir şeyler ters gitmezse tabii. Buraları da çok aşırı derecede abanıp kırmayın. Zira çok zorlamaya gelecek olan şeyler değil. Her şey yerli yerinde gözüküyor. Umarım kablolardan falan bir yerlerini falan kesip mesip sıyırmamışızdır. Şimdi sıra geldi aküyü takmaya. Arkadaşlar ne olur ne olmaz akünün pozitif kutup başını bir bantla ya da herhangi bir plastik kapakla vesaireyle kapatın. Araca yerleştirdiğim sırada bir şekilde hani olur ya bir yerden şase yapar, bir şeyler yapar, istenmeyen bir durumla karşılaşmamak için bu şekilde bir önlem alabilirsiniz. Ben bu konularda biraz pimpirikliyim. Şimdi aküyü yerleştirmeden önce kolaylık olması açısından bir uyarıda bulunayım. Eğer ki akü kutup başlarınız bendeki gibi ise, orijinal değil yani. Oturup da bir açık ağız anahtarla sıkmanız vesaire yapmanız bir işlem gerekiyorsa, bilindiği üzere bizim bu ön cam ızgarası çok öne geliyor ve akünün eksi kutup başına ulaşamıyorsunuz. Buna kolay bir çözüm şu şekilde yapıyorum. Ben sökerken de öncelikle mecbur zaten artıyı söküyorsunuz bilindiği üzere. Eksiği sökmeden önce aküyü ben yerinden ayırıyorum. Öne doğru alıyorum, kendime doğru. Eksiği o şekilde söküyorum. Şu anda tam tersini yapacağım. Daha aküyü montajını yapmadan eksi kutbunu bağlayacağım. Ondan sonra aküyü yerine oturtup gerekli gözüküyor mu? Şu montaj zerzevatını yerine yerleştireceğim. Aracın eksi kutup başını takalım ve bir sıkalım beraber. Dediğim gibi aküyü yerine oturtmadım. Akü ileride duruyor. O durumda şu cam ızgarasının sizi rahatsız etmesinden kurtulabiliyor. Evet, oldukça sıkı oldu. Şimdi götürelim aküyü yerine koyalım. Evet. Akümüz yerinde. Tam arkaya yaslamayın. Zira biliyorsunuz arkada şanzımanın eküsü var. Şanzımanın eküsüne denk getirmemeye çalışın. Aküyü iyice yaslayabildiğiniz kadar hani bize göre sağ taraf yaslayın ki arkadaki tırnakları bir tutsun. Şimdi montaj plakasını takalım yerine. İlk başta yine burayı da elinize bir ayarlayıp, çünkü zira akümüzü tutan başka bir şey yok. Üstteki plastik kutu pek bir işe yarayan bir kutu değil. Aküyü tutmak konusunda sadece sudan vesaireden sistemi korumak üzere konmuş bir şey. Sıkabildiğiniz kadar bir sıkın.
Evet. Oldukça iyi gözüküyor. Yaptıktan sonra, sıktıktan sonra yine de bir aküyü şöyle biraz uzaklaştıralım. Bir elinize almayı bir deneyin. Yerinden kıpırıyor mu, kıpramıyor mu? Bundan bir emin olun. Yok. Gayet güzel. Yerinden kıpramaya hiç niyeti yok. Buraya kadar her şey sorunsuz gitti gözüküyor. Asıl korkulu rüya bundan sonra başlıyor. Araca ilk elektrik verdiğimizde neler olacak acaba? Şu ana kadar her şey yerli yerinde gözüküyor. Şu akü kutup başını bir eldivenleri çıkarttım. Bantlamıştık hatırlarsanız. Bir bantını açalım. Evet. Kader anı. Her ihtimale karşın bir işçi eldivenleri giyiyorum elime. Bir hazırlık yapıyorum. Eldivenlerimi giydim. Yanıma da ne olur ne olmaz diye 5 litrelik bir su aldım. Hani olur ya, hiç belli olmaz bu araba sağ solu. Şimdi ilk zaten bir kutup başını değdirdiğimizde bir ark çıkacak. İşin gerçeği o. Ondan bir korkmamak gerekiyor ama o ark devam ederse sıkıntı var demektir. Evet. Arkı gördük. Kutup başını en başta sıkmayacağım. Bu şekildeyken bakalım bir marş aldırabilecek miyiz? Hani acil bir durum oldu çünkü tek başımayım. Onu birinin sökmesi vesairesi falan bilmem ne. Kimseden yardım isteme şansımız yok. Şu ana kadar akan kokan bir şeyler yok. Bir koku moku falan araçtan duymuyorum. Şöyle gene de bir bakalım. Hatta aracın teybi açıldı. Güzel. Müzik bile çalıyor. <laughs> Hadi bir kumandayı bir deneyelim. Kapıları kilitlenecek mi, açılacak mı beraber? Güzel. Demek ki arabanın bir şeyleri çalışıyor hala. Bir problem yok. Elimize eldivenimiz varken gidip bir marş basalım beraber. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimal motoru çalıştırdığımızda bir anti-pollution fault göreceğiz. Sebebini de az çok tahmin ediyorsunuz. Kelebek boğazının önünde üst vakum hortumumuz araca takılı değil. Hadi bir marş basalım. Anti-pollution fault vereceğini bile bile. Hani niye takmıyorum onu? Çünkü önümüzdeki günlerde bu şeyi bir sökmek istiyorum araçtan. Crank pozisyon sensörü ya da motorun devir sensörü diyelim size. Crank pozisyon sensörü, crank devir sensörü. Onu sökmeyi planladığım için henüz şeyi kapatmayı planlamıyorum. Şu filtre ve grubunu, hava emiş grubunu kapatmayı planlamıyorum. Takmayı planlamıyorum.
Geçtik sürücü koltuğuna beraber. <laughs> Umarım kamerayı bir tarafa, anahtarı bir tarafa atmak zorunda kalacağımız bir durumda karşılaşmayız. Bir kontağı açalım öncelikle. Görünürde bir sıkıntı gözükmüyor. Kelebek boğazının sesi geliyor araçta. Hatta ışıkları falan da güzel olmuş. Niye güzel olmuş? Birkaç gündür şarj ediyoruz aküyü. Zira bir marş basalım. Bir saçma sapan çalışacak büyük ihtimal. Motor çalışıyor. Airbag arızamız geldi her zamanki gibi. Hidrolik direksiyon da çalışıyor. Evet, el freni indirdiğimizden haberi var aracın. Boşa aldık. Bir iletişim problemi de gözükmüyor şanzımanla ilgili. Bir vitesi alalım. Evet. İleri aldık. Arada da şanzımanı biraz da ısıtmış olalım. Yani anlaşılan bir iletişim problemi de yok. Araç sorunsuz çalışıyor gözüküyor. Güzel çalışıyor hatta yani beklediğimden. Far yakalım. Şöyle. Evet. Güzel. Sislerimiz de çalışıyormuş. Onları da gördük. Uzunlarımız BSM'de yer alıyordu. Hani kısa farlar BSI'de yer alıyor. Rolelerinin çektiği sesi oradan duyuyorum ben. BSM'de ise uzunlar yer alıyor. Uzunlarda da bir sıkıntı yok görünürde. Şöyle bir bakalım araca. Bir genel anlamda. Henüz yanan, kokan, patlayan, çatlayan bir şey yok aracımızla ilgili. Biraz çalıştıracağım. Radyatör fanının falan açmasını bekleyeceğim ben açıkçası. O sırada videoyu durduracağım. Radyatör fanı çalıştığında devam edelim. Bu arada az önce aracımız LPG ile geçti. Sesinden de duyabileceğiniz gibi.
Araç uzun zamandan beri yattığı için, henüz ve motor da soğuk olduğu için bayağı bir egzoz çıkışı pis kokuyor. Çalışıyor yani arkadaşlar, ne diyeyim. Çalışmaması için bir sebep yok. Söylediğim gibi bizi aracımızı bozacak olan şey su değil, bizim aracımızı bozacak olan şey bilgisizlik ve bilgisiz insanların aracımıza yapacağı müdahaleler. Birinci videoda gördüğünüz gibi komple aracın eküsünü, BSM beynini, BSM sigorta kutusu ve beynini hepsini sudan geçirdik. Takır takır çalışıyor maşallah diyelim, ne diyelim. Korktuğumuz gibi ya da bazı arkadaşların beklediği gibi bir durumla karşılaşmadık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel videolarda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.